Az kaldı.
Şu anda da 3 ayların içerisindeyiz.
Evet, şu anda 3 aylardayız. Biraz da bundan bahsedelim. Bu kitabınızda neleri ele aldınız? İsminden belli gerçi aşağı yukarı ama detaylı bir içerik alacak olursak.
Şimdi şöyle çok yazılmış 3 aylar ve Ramazan'la alakalı eserler vardır. Fıkıh kitaplarında dini alanda zaten hepsi halledilmiş. Asırlar boyu günümüze kadar gelmiş. Ben sadece burada farkındalığı fark ettirmeye şey yaptım, gayret ettim, azmettim. Özellikle asrımızda gelişen fakat geçmişte var olan, ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da devrinde soruluyor sahabe tarafından. 6 ay gece, 6 ay gündüz olacak bölgede mümin ve Müslümanlar ibadetlerini nasıl yapacak?
Evet.
Fakat bunlar biraz örtülü ve kapalı kalmış olsa gerek ki günümüzde en çok böyle zihinleri bulandırma açısından da bu tarz şeyler soruluyor. Sorular yöneltiliyor. Veya uçakla gitme noktasında dünyanın üzerinde kürevi olduğundan dolayı elipsoid şeklinde farklı farklı saatlerde ezanların okunması, imsakların, iftarların olması, değişmesi.
Değişmesi.
Kuzey yarımküre ile güney yarımküre de az olmak üzere güney yarımkürede, fakat kuzey yarımkürede Finlandiya, Norveç, İsveç, Almanya'nın kuzeyi, bu bölgelerde özellikle Kanada mesela bunun kuzey kesimlerinde baktığımız zaman yaşayan Müslümanlar da var. Kutup bölgesinden bizim ülkemize doğru geldiğimizde özellikle şey yapıyor. 45. Enlemden sonrası kutup şeyine giriyor ve günü 24 saat olarak biz biliyoruz. Onlar ise tamamen bir ay da güneş doğup battığı, hatta bu biraz evvel saydığım ülkelerin birkaçında gidip yaşayan veya orada çalışan bizim yerli vatandaşlarımızın ifadeleri 3 saat gece. Bu 3 saat içerisinde yatsı akşamı kılacak, yatsıyı kılacak, sahur yapacak, namaz kılacak.
Sadece 3. İftar yapacak.
Yani gerçekten zaman şeyi. Bir diğer husus, özellikle bu ikinci baskıyı yapmıştır eserimiz.
Evet, ikinci baskıya girmiş.
İkinci baskıyı yaptığı için bunda bu tarz güncel soruların neden ve niçinlerin cevabını vermeye çalıştık. Onunla alakalı araştırmalarımızı derleyip kitap haline dönüştürdük. Tabii
Soru cevap şeklinde mi daha çok yoksa?
yok, sorular da var, normal konular da var. Mesela kandillerle ilgili bölümü var.
Hı hı. Bölüm bölüm.
Yani dört kandilin diğer kandillerden farkı ne gecelerden?
Evet.
Ya niçin o geceler çok değerli? Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde buyuruyor. Sadece kısaca değinip geçeyim.
Tabii buyurun.
Min elfi şehrin diyor. 1000 aydan hayırlıdır diyor. Biz 1000'i 12'ye böldüğümüz zaman ortaya 83 nokta küsur yıl çıkıyor.